Dostlar herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi bir dostumuzun talebi üzerine YouTube'da gönderdiği mesaj üzerine Aselsan için yorumlarımı aktarmaya çalışacağım. Şimdi Aselsan'da değerli dostlar orta vade için herhangi bir bozulma yok gibi, fakat bir düzeltmesi var. Buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü eğer ki ola ki biraz çekilme devam ederse 55'lerin tutması lazım. 55'ler tutmazsa biraz daha 53-40'lara doğru gerileyebilir. Bunun altı biraz problemli. Ona dikkat etmekte fayda var. Fakat şu anda bir küçük kendinin içinde bir formasyon geliştiriyor. Bu formasyonun nihayetinde tekrardan formasyon eğer devreye girerse, çünkü her formasyon çalışmıyor biliyorsunuz. Her grafik çalışmıyor biliyorsunuz. Sonuçta burada yatırımcıların kararları önemli. 65-20'ye doğru tekrardan yönünü çevirmesi olası gözüküyor. Ama burada öncelikle şurada kıramadığı bir nokta var. Bu kıramadığı noktayı tabii ki biraz daha güçlü bir hacimle, şu an hacimleri de çok tatlı değil, kırması gerekiyor. 57-60'larda bir hacmi var bunun. 57-60'daki o 57-60'daki direncinden sonra bunun 59-40'ları tekrardan yoklayıp kırması gerekiyor ki bahsettiğimiz yerlere tekrardan gelebilsin. Genel görünüm itibariyle hala pozitif bir havası var. Fakat bu düzeltmenin nerede nihayete ereceği ve tekrardan pozitif bir seyre bürüneceği hem piyasanın genel akışıyla da alakalı, hem de tabii ki bu Aselsan yatırımcılarının kendi bu pozisyonunu koruyup korumamasıyla da alakalı. Bizim kendi algoritmamız burada Aselsan için 66'larda bir sat vermiş. Uzun zamandır al gösteriyordu. Hani bu muhtemelen bu düzeltmeyi mekanik bir yapı sonuçta öngördüğü için bu pozisyona bu şekilde bir algoritma çalışması olmuş olabilir. Veri bu şekilde gelmiş olabilir ama bizim burada kırmamız gereken mutlaka şu 59'ların üzerine atıp orada kalıcı olmamız gerekiyor. Aksi takdirde tekrardan bahsettiğim gibi kötü senaryoda 53-40'lardaki bu desteğe kadar gerileme sonunda o desteğin çalışması lazım. Altı biraz problemli gözüküyor. Bu ara birçok kağıdı ve borsayı genel anlamda yakın takip etmemiz gerek. Biraz veri akışının enteresan olduğu bir dönemden geçiyoruz. O yüzden sağlıcakla kalın, selametle. Kolay gelsin.